Herkese selam arkadaşlar. Gelin bugün Bitcoin'i konuşalım. Biraz ölçelim, tartalım. Neler olabilecek piyasalarda bunları konuşalım arkadaşlar. Şunu bilelim. Bitcoin'de gittiğimiz yeri biliyoruz biz. Uzun vadede ben çok umutluyum açıkçası, öyle diyeyim. Benim kendi görüşüm arkadaşlar. Uzun vadede Bitcoin'de çok umutluyum. Ayrıca Bitcoin o kadar çok darbe yedi ki ona rağmen 21 bin dolar seviyelerinde tutunması gerçekten muazzam. Neden? Luna kriziydi, işte bir sürü stabil coin krizine rağmen bir sürü Avrupa Merkez Bankası'nın, Fed'in, SEC'in hepsinin Bitcoin'in üstüne gitmesine rağmen biz burada tutunuyorsak benim için güzel bir gelişmedir. Ben bunu buradan bunu okurum arkadaşlar. Ayrıca şimdi gelelim işin diğer kısmına. Uzun vadede benim düşüncemi soruyorsanız eğer ben sallıyorum. Kısa vadeyi pek sallayan bir insanım arkadaşlar. Ben genelde uzun vade düşünürüm. Uzun vadede neler olabileceğini kendim de umutla beklediğim için rahatım. Ama şimdi kısa vadeci arkadaşlarımız da soruyor. Bunlar da haklılar. Bunlar da kendilerine göre trade ettikleri durumlar var. Bu yüzden bu piyasayı bu şekilde de bilgilendirmem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden kısa vadede de ne olabilir bunları da konuşmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle FED biliyorsunuz ki daha önceki enflasyon verisi, yani yeni enflasyon verisi %9.1 çıktı arkadaşlar. Beklentilerin üzerinde çıktı. Bununla çıkmasıyla birlikte işte çoğu ekonomist de 100 baz puan geliyor mu vesaire diye konuşmaya başladı ki ben 100 baz puan geleceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. 75 baz puanla sınırlı kalacağını düşünüyorum. Eğer 75 baz puan da gelirse Bitcoin'e yarayacağını umuyorum. 75 baz puanın gelmesi Bitcoin'e yarayacağını umuyorum. Ama fakat şu anki hani şu boyutta 21 bin dolardayız. Dolar endeksi 107 seviyelerinde arkadaşlar. Dolar endeksi sağlam bir düzeltme yaparsa, yani 105, 106 seviyelerine düşerse Bitcoin'de 23 bin dolara gelebiliriz. Ama burada durun. 23 bin dolardayken bir durup nefes almakta fayda var. Çünkü 26 Temmuz FED haftasına girdik, giriyoruz. Eğer bu seviyeye gelirsek burada bir dinlenmemiz gerek, nefes almamız gerek 23 bin dolara gelirsek arkadaşlar. Bunu da ne getirebilir? Dediğim gibi dolar endeksi 107 seviyelerinden 105 seviyelerine doğru bir düzeltme yaparsa Bitcoin'de 23 bin dolarları görebiliriz. Fakat bu düzeltmeyi yapmaz ise arkadaşlar, yani 107'den 110'a doğru bir adım atarsa, yukarı yönlü bir trend başlatırsa dolar endeksi, o zaman Bitcoin'de de yine bir yavaş biraz daha çekilmeler olabilecektir. Ama ben böyle çok uçuk boyutta düşüşler beklemiyorum. Gelse gelse en fazla yine işte 20.000, 19, belki 18 seviyelerine sarkabilir. Eğer ki bu trend başlarsa. Dediğim gibi düzeltme yaparsa bizim için çok iyi.
Dolar endeksinin düzeltmesi gerçekten bizim işimize yarayacaktır. Hem Bitcoin'de sağlam duruşunu sergileyecektir. 23.000 dolarda bir yeni umut kapısı da açılmış olacaktır. Ama orada da dediğim gibi 26 Temmuz 23.000 dolarda da gelirsek orada bir durup dinlenmemiz gerekiyor. 26 Temmuz'u beklemekte fayda var. Yani bizim için Temmuz ayı kilit noktası, her zaman dediğim gibi bize ilerideki olabilecek adımları gösterecek Temmuz haftası. Ve Ağustos ayına gelelim. Temmuz'dan sonra arkadaşlar Ağustos'ta ise bakın şunu bilmemiz gerekiyor. FED haftası falan yok arkadaşlar. Ağustos boş bir hafta geçecek. Aslında ben şunu öngörüyorum, Ağustos ayında bir dinlenme haftası olabilir. Yani Bitcoin'de bir rahatlama, bazı yükselişlerin olabileceği bir ay olabilir. Neden? FED vesaire gibi durumlar, toplantılar vesaire yok. Biraz daha rahat geçecek. Bu yüzden ben bu biraz umutluyum. Fakat buradan uçacağız, kaçacağız diye bir şeyler yok. Ve size şunu da diyeyim. Dolar endeksi. Yani şunu şöyle düşünün arkadaşlar. Bir topa şöyle vurduğunuz zaman gökyüzüne doğru çıktığı zaman nereye kadar çıkar? İlelebet çıkar mı? Çıkamaz. Bir yerde bir sınırı vardır. Gücünün tükendiği bir nokta vardır. Oraya kadar, o eşiğe geldikten sonra artık yavaş yavaş aşağıya doğru tekrar inişini başlatır. Şimdi dolar endeksi de öyle. Her şey öyle. Bu dünyadaki her şey arkadaşlar ilelebet basıp gaza gitmez. Yani her şeyin bir sonu vardır. Dolar endeksinin de bir sonu olacaktır elbette. Bu sonda da bu bir döngü zaten arkadaşlar. Bitcoin geçmişte bakarsanız eğer dolar endeksi yükselmiş, işte dolar endeksi düşmüş, Bitcoin çıkmış vesaire. Biraz da balinaların, yani bu servet sahibi insanların da bu piyasayı şişirdiğini de biliyoruz bununla birlikte. Bu da ayrı bir mesele, ayrı bir boyut. Şimdi şunu diyen arkadaşlar da var. Ya abi boş konuşma, işte bir sürü adam balinalar girdiği zaman piyasaya biz yükseleceğiz. Arkadaşlar böyle bir şeyi ben pek düşünmüyorum. Bunun bir zamanı var. Evet, bunun da bir zamanı var. Fakat daha önceki dönemlerde Fed'in faiz artırdığı dönemlere denk gelmedik biz. Tamam, balinalar o dönemde şişirdiği dönemler oldu piyasayı. Fakat şu an biz şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Dolar endeksi güçlendikçe adamlar elindeki doları alıp kendi ülkesine götürüyor. Bankaya faize koyduğunu düşün. Tahvil mesela, 10 yıllıklar diye analizciler size diyordur işte Amerikan 10 yıllıkları biraz daha arttı, biraz düştü vesaire. O nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Faizdir, faiz. Türkiye'de mesela banka bizim faizlerimiz ne? %14, %15. Şimdi bu faizler arttığı zaman ne oluyor? Siz paranızı getirip bankaya koyuyorsunuz ki katlasın, değil mi? İşte mantık bu. Adamlar da ABD'de de işte faizi arttırdıkları zaman doları çekip bankaya koyuyorlar. Faize daha iyi getirisi olur. Kriptodan çekiyorlar, altından çekiyorlar. Giden buradan gidiyor yani. Buradan boşaltıyorlar parayı. İşte sonunda, eninde sonunda bu para buradan tekrar gelip buraya girecektir. Bu bir döngüdür. Ben bunu savunuyorum, bunu düşünüyorum arkadaşlar.
Uzun vadede de yüzümüzün güleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Piyasada pek fazla bilgi yok şu an. Ne Shiba'da ne şunda ne bunda. Bildiklerim, benim bildiklerim demeyeyim. Tüm geliştiricileri de inceliyorum. Shiba'daki yetkilileri, geliştiricileri birebir takipteyim. Birebir bakıyorum. En son gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Fakat yeni gelişmeler yok. Stabil geçiyor arkadaşlar. Bizim birinci önceliğimiz Shibarium'du. Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Herhangi bir gelişme olursa sizlere aktarmaya devam edeceğim. Twitter'dan da arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız arkadaşlar herhangi bir gelişme olduğuna sizlere oradan tweet atıyorum. Anlık bilgilenebiliyorsunuz. Arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.